Efendim tekrar merhabalar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlerin merak edilen sorularını Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan Doçent Doktor İsmail Karagöz hocamla cevaplandırmaya çalışıyoruz. Keyifli bir program oluyor. Hocamıza sorularınızı yöneltmeye devam ediyoruz. Reklamlardan önce bir hanımefendi bağlanıp annesinin diyaliz hastası olduğunu söyledi. İki evinin olduğunu, birinde kendisinin oturduğunu, birinde de sanıyorum başka birinin bedelsiz oturduğunu söyledi. Aylık gelirinin de altı yüz lira gibi bir rakam olduğunu söyledi hocam. Oruç tutamadığı için fidyesini de maddi durumu olmadığından veremiyor. Bu da onu üzüyormuş. Vermesi gerekir mi?
Evet.
Nasıl bir yol izlemeliyiz?
Şimdi Bakara suresinin yüz seksen dört ve yüz seksen beşinci ayetlerine göre bir kimse hastaysa, yaşlıysa, oruç tutamıyorsa ve hastalığının da iyileşmesi mümkün değilse fidye verecek.
Hı hı.
Fidye dediğimiz e, akşam sabah bir kişinin katıksız doymasıdır. O fitre miktarını Din İşleri Yüksek Kurulu on bir lira olarak tespit etmişti. on lira dedim biz. Yani otuz günde üç yüz lira verecek.
Evet.
Şimdi e, üç, bu bir kişi değil mi? Bir kişi altı yüz lira aylık alıyor.
Hı hı.
Ev kirası da yok. E, ay mesela altı yüz lira bir aylık maaşının yarısını verse üç yüz lira kurtarıyor. Öyle değil mi?
Evet.
Şimdi e, ne yapıyor? Bir yılda kirası altı bin, yedi bin iki yüz lira. yedi bin iki yüz liranın üç yüz lirasını şey verecek. Oruç kefaretine verecek. altı bin dokuz yüz lirası kendisine kalıyor. Kaldı ki bir de e, bir kişi olduğu için altı yüz lira çok bile gelir. Bir de o kirayı verdiği kimse de işte oğlu kızı yakınıysa o da yardım etsin biraz. Yani ben burada bu hanımefendinin e, oruç fidyesini verecek ekonomik gücü olduğunu düşünüyorum.
Yani şöyle de düşünebiliriz. Aylık aldığı altı yüz liradan yirmi beş lira ayırmış olsa seneden seneye Ramazan'a geldiği zaman zaten geçiyor.
Tabii. Yani altı yüz liranın yirmi beş lirasını verdiği zaman dediğiniz gibi karşılamış oluyor. Ha yani evet siz öyle oradan kolay söylüyorsunuz ama işte biz bu bir de bana sorun altı yüz lirayı ben yetiremiyorum bile, verecek gücüm yok diyorsa biz onu bilemeyiz.
Bir de bana sorun diyebilir belki.
Ee, yani gücü yoksa la yükellifullahu nefsen illa vüsaha, Allah hiç kimse gücünün üstünde bir sorumluluk yüklemez. Yani hastadır, iyileşmesi mümkün değil. Yaşlıdır, oruç tutmaya gücü yetmiyor. Efendim fidye verecek de parası yoksa yapacak bir şey yok.
Evet.
Allah ona bir şey demez. E, sorumlu tutmaz çünkü gücü yok. Ama bu kardeşlerimiz bize aylık gelirlerini söyledi. İki tane evinin olduğunu söyledi. Yani bir kişinin e, aylık masrafı bir kişi herhalde altı yüz lira yemez.
Hı hı.
Yani yirmi beş lirasını ayırabilir. Yani en azından ben olsam bu yirmi beş lirayı ayırırım oraya. Onun için hani siz vermeyin, e, vere, e, vermeyin bir şey olmaz diyemem ben şahsen bu aile için. Çünkü e, şu andaki ekonomik güçleri e, fidyeyi verecek e, düzeyde.
Şöyle diyelim, anlattığınız ölçülere riayet ettikten sonra kendi durumunu kendisi bir muhasebe etsin, ona göre kararını versin.
Evet.
Muhterem hocam, bugün öğrendiğimiz haberlerden, yazılı ve görsel medyadan öğrendiğimiz bir şey var. İzleyicilerimiz de Facebook üzerinden bu sorunun sorulması noktasında sorularını iletiyorlar. Yavru Vatan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde malumunuz ezan okunması yasaklandı. Bir avukat hanımın bu konu hakkındaki davası nihayet buldu, sonuçlandı. Artık Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde ezan okunmamasına karar verildi. Böyle bir şey İslam devletlerinde nasıl karşılanır? Bizim Müslümanlar olarak nasıl tepki vermemiz gerekir?
Yani Türkiye'de de Kıbrıs'ta da İslam devleti yok da halkı Müslüman diyelim.
Lütfen buyurun. Ha, o açıdan düşünelim.
Efendim orada Diyanet İşleri Başkanlığı konumunu e, üstlenen Profesör Doktor Talip Atalay var. Ben onun beyanını okudum. Ezanla okunmaya devam edecek diyor. Eskiden Anadolu'da böyle ezana karşı filan çıkanlar Moskova'ya Moskova'ya diyorlardı. Şimdi Moskova'ya da muhteşem bir cami yapıldı.
Elhamdülillah.
Cumhurbaşkanımız gitti açtı. Diyanet İşleri Başkanımız gitti orada hutbe okudu. Orada da Müslümanlar namaz kılıyor ve ezan okunuyor. Dünyanın her tarafında şimdi ezan okunuyor. Ezana karşı çıkmak dinsizlik göstergesidir. Ben Müslümanım ama ezana, ezana istemiyorum. Bunun imanla bağdaşı tarafı yoktur. Ezan, İslam'ın, Kur'an'ın, Müslümanların bir beldede varlığının göstergeleridir. Ezana karşı çıkan bir insan Müslüman olamaz.
Evet.
Efendim mahkemede karar verse sivil itaatsizlik yapacak, hocalarımız ezan okunacak. Bir zamanlar ülkemizde de ezan okumak yasak edilmişti. Yani orijinal metniyle, orijinal metniyle Türkçe ezan diye bir şey olmaz.
Türkçe ezan olarak evet.
O zaman İngilizce ezan, Fransızca ezan, Malayca ezan, Hinduca ezan, Kürtçe ezan, efendim Farsça ezan diye bir şey olmaz.
Ezan ezan.
Ezan ezandır. Dünyanın neresine gitseniz, Amerika'ya gidiyorsunuz aynı ezan. Kanada'ya gidiyorsunuz aynı ezan. Japonya'ya gidiyorsunuz aynı ezan. Efendim Hindistan'a gidiyorsunuz, Hindistan'da yüz elli milyon Müslüman var. Dünyanın her tarafında ezan aynı ezan. Minareler, camiler, ezanlar Müslümanlığın, İslam'ın varlığının göstergeleridir. Yasaklanamaz. Kim yasak ederse ona karşı Müslümanların mücadele etmesi lazım. O avukat hanım kim oluyormuş? O kararı veren hakimin kararı paçavra gibi yırtılıp çöpe atılması gereken bir karardır. Müslümanlar asla ona efendim prim vermemeli. Ezan okumaya devam etmelidir.
Evet, zaten bu yönde de bir karar alındı yani elhamdülillah.
Diyanet İşleri Başkanımız da buna benzer bir beyanda bulundu. Yani.
Evet, Allah Teala razı olsun. İnşallah ezanlarımız minarelerden eksik olmasın, bayrağımız da, ay yıldızlı bayrağımız da gönderimizden eksik olmasın diyerek bir iki dakikamız kaldı hocam. Başka bir soruyla devam edelim inşallah.
Ee, Selamünaleyküm hocam. Şafii mezhebinde zekat ne kadardır? Almanya'da yaşıyorum ve devletten yardım alıyoruz. Altınlarım da biraz var. Aylık olarak ne kadar vermem gerekiyor ya da yıllık mı, yıllık mı vermem gerekiyor? Almanya'dan Ruşen Bey selamlarımı iletiyorum demiş.
Aleykümselam. Şimdi bu zekatın Şafisi, Hanefisi, Malikisi diye bir şey yok. Yani mezheplere göre e, zekat değişmiyor. Dinen zengin olan bir insan zekat vermekle yükümlüdür. Şimdi mesela e, altında seksen virgül on sekiz gram altını varsa, borcu da yoksa, bu altınların üzerinden bir hicri takvim hesabıyla bir yıl geçerse o kimse onun kırkta birini zekat verecek.
Hı hı.
Mesela köyde e, temel ihtiyaçları ve borçlarının dışında kırk koyunu varsa bir yıl sonra hicri takvim hesabıyla bir yıl sonra efendim e, bir tane koyunu zekat verecek. Mesela toprak mahsullerinde e, onda birini üretimi elde edince ayet-i kerimede var, onda birini zekat verecek. Yani zekatını ön, önceden aylıklara bölüp verebilir. Diyelim ki e, üç yüz lira yıllık zekat verecek bir kimse her ay yirmi beş lira zekat verebilir.
Evet.
Yani o zekatını önceden bölerek vermesi caizdir. Ama yıl sonunda da verebilir. kırk bin lira birisi diyelim ki sizin yani yeme, içme, giyinme, barınma gibi temel ihtiyaçlarınızın dışında kırk bin liranız var. Borcunuz da yok.
Bir lirasını vereceğiz.
Üzerinden de bir yıl geçtiyse bin lirasını zekat vereceksiniz.
Bunu ister taksit taksit verebiliriz, istersek peşin.
Ha, yani önceden itibaren yüz yüz verirsiniz. Bir sene dolunca da işte hepsini vermiş olursunuz.
O zaman şu, şurada bir incelik var hocam. bin lira elimizdeyken onu taksitlendirip veremeyiz.
Yani şöyle, şöyle yani diyelim ki kırk bin liranız var.
Verebilir miyiz?
Bir yıl üç yüz elli, elli dört gün ya hicri takvimi üç yüz elli dört gün, üç yüz elli dört gün sonra yıl doldu.
Evet hocam.
bin lira vermeniz lazım. Ama elimde bin liram yok. Yani onu daha sonraki zamanlara bölerek verebilirsiniz. Ama asıl olan yıl dolunca onu vermektir.
Evet. Teşekkür ederiz. Kıymetli hocam, vaktimizin sonuna geldik. Aynı zamanda haftanın son programı. İzleyicilerimize, bize, alem-i İslam'a vermek istediğiniz bir mesaj varsa alalım inşallah.
Cenab-ı Hak İslam düşmanlarına fırsat vermesin.
Amin.
Ülkemize birlik, dirlik, düzenlik versin.
Amin.
Terörden, pahalılıktan, efendim terör belasından, trafik belasından ülkemiz insanını Cenab-ı Hak muhafaza buyursun diye dua edelim inşallah.
Amin. Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz. İlminizden istifade etme adına fırsat tanıdınız bizlere. Allah Teala sizden, sizi yetiştiren anne babadan ve hocalardan razı olsun.
Amin, amin inşallah.
Sevgili dostlar, programımızın sonuna geldik. Hafta başı pazartesi itibariyle tekrar görüşmek duasıyla hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Merak ettiklerinize daima doğru cevap bulmanız dileğiyle. Hayırlı akşamlar efendim.